Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Suriye'deki gerginlik artmaya devam ediyor. Şam-Suveyda yolu kapatıldı ve bölgeden çatışma haberleri geliyor arkadaşlar. Mesmeye bölgesinde aşiretler arasında çıkan çatışmalar ve Burak bölgesinde genel güvenliğe ait bir noktanın yakınında meydana gelen patlamalar nedeniyle Şam-Suveyda yolu kapatıldı. Suriye'nin geçici Cumhurbaşkanı ve H T Ş lideri Ahmet El-Şara yönetimi altında azınlıklara yönelik saldırılar aralıklarla sürerken ülkeden yeniden çatışma haberleri geldi. Haber, Havar Haber Ajansı Mesmeye bölgesinde aşiretler arasında çıkan çatışmalar ve Burak bölgesinde genel güvenliğe ait bir noktanın yakınında meydana gelen patlamalar nedeniyle Şam-Suveyda yolunun trafiğe kapatıldığını duyurdu. Suveyda yirmi dört internet sitesi de Mesmiye bölgesinin yakınında aşiretler arasında çatışmalar yaşandığını doğruladı. Ancak ölü veya yaralı hakkında herhangi bir bilgi edinilemediğini e, bildirdi. Gelen ilk bilgilere göre El Beveydan ve El Mesmiye aşiretleri arasında çatışmaların olduğu ve S D G bir kez daha saldırı oldu arkadaşlar. Özellikle son günlerde Demokratik Suriye güçlerine e, IŞİD tarafından saldırılar artmaya devam ediyor. Bir kez daha Suriye İnsan Hakları Gözlemevi konuya ilişkin dün sabah Deir Zor kırsalında Batı El Harici kontrol noktası ve yakınlarındaki bir askeri mevziye Habur Nehri yönünden gelen IŞİD militanları tarafından sürpriz bir saldırı düzenlenirken can kaybının yaşanmadığı bildirildi ve güvenlik güçleri bölgede geniş çaplı arama tarama başlattı. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi verilerine göre iki bin yirmi beş yılı başından bu yana özerk yönetim kontrolündeki bölgelerde IŞİD tarafından toplam yüz dokuz saldırı gerçekleştirildi. Bu saldırılar arasında silahlı baskınlar, suikastler ve bombalı eylemler yer alıyor. Yılbaşından bu yana düzenlenen saldırılarda toplam, toplam kırk kişi hayatını kaybetti. Ölenlerin yirmi yedisi D S G ve D S G bünyesinde görev yapan personelden denildi haberde. sekizi IŞİD üyesinden ve beşi sivil vatandaşlardan oluşuyor denildi. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin verilerine göre iki bin yirmi beş yılı başından bu yana IŞİD tarafından özerk bölgelerine düzenlenen saldırılarının büyük çoğunluğu Deir Zor kırsalında yoğunlaştı e, denildi. Özellikle Deir Zor ve çevresinde e, S D G'ye bağlı noktalara, güvenlik noktalarına ve S D G'ye doğrudan saldırıların yapıldığı haberleri yapılmaya devam ediyor. Diğer bir yandan Suriye'deki Dürzi lider anayasal bildiri zalimle, zalimceydi. Sadece Kürtler değil Sünniler bile memnun değildi ifadelerini kullandı. Dürzi lider yapmış olduğu açıklamada Kürtlerle ilgili önemli noktalara değindi. İstikrarlı bir Suriye mevcut yönetim tarzıyla kurulabilir mi e, sorusuna yanıt verdi. İstikrar Suriye'nin durumu, farklı bileşenler, sınıfların dağılımı ve karışımı dikkate alınmadan gerçekleşemez dedi. Suriye farklı etnik köken, dil ve mezheplerden oluşuyor. Bu çeşitliliği kabul etmek sizce güç kaynağı mı yoksa zayıflık mı e, denildi ve Kürtlere göre geçici anayasa hiçbir şeyi değiştirmedi ve Kürtlere hiçbir hak verilmedi. Siz bu anayasayı nasıl görüyorsunuz sorusuna şöyle yanıt veriyor Dürzi lider. Anayasa, hangi anayasadan bahsediyorsunuz? Anayasal bildiri diye adlandırılan şey aslında zalimce bildiriydi. Biz ve Suriye'nin tüm bileşenleri birçok maddesinden memnun değildik. Orada bulunan az sayıdaki hak sadece Kürtler için değil, halkın tüm mezhep ve bileşenleri için de geçerliydi. Hatta Sünni kardeşler bile bundan memnun değildi. Ayrıntılara girmeye gerek yok. Tamamen iptal edilmesi talebini vurguluyoruz dedi. Biz vurguluyoruz ve uzmanlar tarafından iptal edilmesini talep eden ilk kişi olduk ve hiçbir tereddüt olmadan ve hiç kimseyi gözetmeden demokratik, sivil, merkezi olmayan sistemle birleşik bir devlete çağrısında, devlet çağrısında bulunduk. İşte bu yukarıda bahsettiğimiz gibi bize karşı yapılan tüm o dijital saldırılar, medya düşmanlığı ve kışkırtmaların nedeni oldu dedi ve tabii ki Kürtlerin de bunu desteklemesi doğru değil ifadelerini kullandı. Ee, Kürtlerin bu durumu desteklemesini doğru desteklememesini doğru bulduklarını da ifade etti. Şimdi önemli bir açıklama var. O da Kürt siyasetçi Abdurrahim Semavi'den geldi. Kürtler Suriye'de özerklik elde edecektir dedi. Bakın çok önemli açıklama. Özellikle biliyorsunuz ki Şam heyeti Şam'a gitmişti ve burada çeşitli görüşmelerin yapılacağı söylenmişti ve bu görüşmelerde ademi merkeziyetçilik vurgusu yapılmıştı. Semavi, Kürt halkının hak ve taleplerinin bu heyet aracılığıyla yasalar, yasalar, anayasa ve vilayetlerin yönetimi aracılığıyla tüm tarafları tatmin eden ve hiçbir engele takılmayan yeni bir anlaşma imzala, imzalanarak uygulanacağı ve yerine getirileceği konusunda iyimserim dedi. Ve Suriye'de Kürtlerin hakları, Kürtler resmi olmasa da bir tür özerk yönetimle anayasa kapsamındaki tüm haklarından yararlanacaktır. Türkiye'de Kürt şehirlerine destek tahsis ederek, kalkınma planları hazırlayarak ve Kürt valiler atayarak bölgenin silahsızlandırılması şartıyla bunu Türkiye Kürdistan'ında uygulamaya istekli dedi. Anlaşmanın Afrin, Kobani ve Kamışlo dahil Suriye Kürdistan'ın tüm bölgelerini kapsadığını ve Suriye Anayasası'nın bunu garanti altına alacağını belirtti. Bir sonraki aşama için atılacak adımları aslında konuştu. A B D-Türkiye Anlaşması'nın bazı yönlerini açıklayarak Türk güçlerinin Afrin ve içindeki diğer bölgelerden belirli bir anlaşma kapsamında çekileceğini, bölgenin güvenliğini ve istikrarını sağlamak için bu bölgelerde sınırlı askeri temsil yetkisine sahip olacağını ifade etti. Kamışlo'da sembolik bir güç olarak bazı personel ve askerleri içeren bir karargah içerisinde bir Türk askeri varlığı olabilir. Bu şu anda mevcut olan A B D güçlerinin sayısının azaltılmasına ek olarak bölgedeki temsil ve ortak varlıkla ilgili A B D-Türkiye Anlaşması'nın bir parçası dedi. Kamışlo'da sembolik bir güç olarak Türk askeri varlığının olabileceğinden bahsediyor. Ayrıca A B D ve Türkiye, Kürtler ve Suriye hükümeti arasında anlaşmanın başarısının ana garantörü olmak istiyor diye de ekledi. Suriye'deki anlaşmanın imzalanmasının ardından S D G Genel Komutanı Mazlum Abdi'nin önümüzdeki dönemde Türkiye'ye giderek Türk Dışişleri ve Savunma Bakanları ile görüşeceğini belirtti. Ayrıca Salih Müslim'in de davet edilme ihtimali olduğunu belirtti. Semavi, Kandil'in silahsızlanma sürecinin önümüzdeki üç ay içinde tamamlanacağını, Öcalan'ın süreci şahsen denetlediğini ve ona yakın on beş kişiyle çalıştığını belirtti. Gecikmenin süreci uygun şekilde uygulamak ve sahada herhangi bir engele takılmamak için yapılan ciddi ve titiz çalışmalardan kaynaklandığını da belirtti. Özellikle bir özerkliğin elde edileceğini ifade ediyor Abdurrahim, e, Abdurrahim Semavi. E tabi zaten burada yaptığımız yayınlarda bu durumu konuşuyorduk. İşte Adem Merkeziyetçi. Adem Merkeziyetçi bence bir isim, yani farklı bir isim. Yani e, bunun adı özerklik, yani statü. İşte federalizm de diyebilirsiniz ki zaten yapılan açıklamalarda, detaylarda şunlar geçiyordu. İşte özellikten şunları şunları alacağız. Özel, özel sistemden, federal, federal sistemden şunları şunları alacağız. Ama şöyle bir formül ortaya koyacağız ve bunun da adına ademi merkeziyetçi bir sistem e, diyeceğiz deniliyordu. E, ama tamamıyla işte bunların e, çok kavramlara ve isimlere takılma, e, takılmaması gerektiğini, e, takılılmaması gerektiğini e, düşünüyorum. En azından şimdilik bakalım bu görüşmeler e, nasıl sonuçlanacak, bunu hep birlikte sizlerle takip edeceğiz. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi, son olarak da bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz diyelim. Bir sonraki videoda veya yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.